Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Eylül ablası iki tane yumurta almış kumsala. Hii, ne kadar güzel, iki tane kocaman yumurta almış. Kumsal, bunları açalım mı aşkım? Kim aldı bunu sana? Eylül ablam mı aldı? Ay, bakalım mı aşkım? Aç bakalım. İlk önce onu aç, sonra bunu açarız. Hadi bakalım aç. Çok heyecanlandım Kumsal. Aç bakalım. Hadi. Hmm. Eylül ablası gelmiş. Gelirken de boş gelmemiş. İki tane kocaman sürpriz yumurta olmuş. İçinde neler varmış Kumsal? Hii, bir tane lollipop varmış. Bir de oyuncak varmış. Açalım mı aşkım? Açmayalım mı? <laughs> Neden açmayalım? Ama ben çok merak ediyorum. Bunun içinden neler çıkacak? Bir de yapboz var. Kumsal baksana aşkım. Açalım ya, ben çok merak ettim. Aşkım açalım, çok merak ettim ya.
Kumsal bir tanesini bana versene. Hayır.
Neden aşkım, versene Duru ablana. Ağlar yoksa. Ver bir tanesini aşkım.
Hayır.
Vermeyecek misin? Neden vermiyorsun aşkım? Neden vermiyorsun? Bak ablan ağlıyor. Ama sana her şeyi alıyorsan ona neden vermiyorsun yumurtandan? Bir tane ver aşkım, ağlamasın ablan. Vermeyecek misin?
Niye vermiyorsun Kumsal? Bak giderim biraz sonra. Bir daha da gelmem.
Ay, Kumsal, Duru ablan giderse sen kiminle oynayacaksın aşkım? Duru abla <laughs> İsmiray'la mı oynayacaksın? O da giderse kimle oynayacaksın? Kimse kalmaz yanında, hiç arkadaşın olmaz aşkım. Bir tanesini versene ablana. Olmaz mı? Aa, o zaman ablan açsın mı sürpriz yumurtanı? Dur açalım sürpriz yumurtanı. Uf, çok merak ettik.
Hayır.
Evet, ilk önce bunu açacağız. Sonra da ikincisini açacağız. Dur ablası açsın.
Dur ben de yardım edeyim.
Hmm. Evet. Oy. Aa, Kumsal ne kadar güzel aşkım.
Hamur çıkmış.
Hii, hamur mu? Oo, Kumsal çok sever hamurları.
Yapboz da çıkmış. Bunu yapmaya çalışacağız.
Aa, yapboz.
Yapboz.
Bir tane de şeker lollipop.
Lollipop. Şimdi bunu da açalım mı?
Bir onu açalım. Ablası aç bakalım şunları.
Tamam. Buradan açma yeri olacak.
Ne o aşkım, hamur mu almış sana? Hamur çıktı içinden bir tane.
Oo, yapboz.
Yapboz çıktı. Oo, bunu yapalım mı?
Bunu yapmaya çalışacağız.
Aa, film o.
Aynen. Fil resmi yapıyor.
Ay, ne kadar güzel Kumsal. Hadi ikincisini açalım. Çok heyecanlandım. Açalım mı Kumsal? İkincisini de açalım.
Hadi Duru ablası aç. Evet, bir tane hamur. Kumsal bundan şekil yapalım mı aşkım?
Açtım. Açtım ben.
Hop. Aa Kumsal.
Ben diğer şeyi de açtım.
<laughs> İkincisini de mi açtın?
Evet.
Bakalım ondan ne çıkacak? Ondan da bir tane.
Bundan bir tane araba çıktı.
Aa Kumsal bak bak aşkım.
Bir tane daha araba, bir tane daha mı çıktı?
Hop. Ay gitti araba.
Bir tane daha şeker, bir tane daha lollipop.
Aa. Onu da mı açalım? Aç Duru ablası.
Ben açayım. Açayım.
Ay sen ne yaptın? Şöyle yapalım aşkım dur. Uuu, elimizi alalım böyle. Böyle böyle yapalım. Hadi yap bakalım şimdi. Hmm. Hop. Aferin Kumsal'a. Ay ne kadar güzel yaptın Kumsal. Kumsal ne yaptın bakabilir miyim aşkım? Ay ne kadar güzel.
Ben üç tane ayıcığı bitirdim.
Aa seninki de çok güzel olmuş. Neden bozuyorsun aşkım ablanın ayıcıklarını?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Çok iyi anlaşırlar Duru ve Kumsal. Ay Kumsal en çok arabayı sevdi. Araba da gerçekten çok güzelmiş ya.
Zaten kumsal arabaları çok seviyor. Düt düt.
Evet. Aa, ne yapıyorsun Duru sen?
Ayıcık yapıyorum.
Ayıcık mı yapıyorsun?
Yaptım bile.
Bakabilir miyim ayıcığına? Ay ne kadar güzel.
Kumsal bak.
Kumsal da yapabiliyor ayıcık. Sen de yap aşkım bir tane ayıcık.
Al kumsal bunu al.
Hmm.
Ayıcık yap. Hayır, hayır, hayır.
Ama neden öyle yapıyorsun aşkım?
Ben bir sürü ayıcık yapacağım.
Aa, kaç tane yapacaksın Duru?
Üç tane.
Üç tane. Kumsal sen kaç tane yapacaksın?
Aa, kumsal bozdu. Kumsal bozdu.
Kumsal sen kaç tane yapacaksın aşkım ayıcık?
İki.
Bir tane mi yapacaksın? Hadi yapın bakalım hanginiz daha çabuk yapacaksınız? Başladı. Hadi yap Kumsal, yap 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 yap. Hadi bakalım. Hadi hanginiz daha çabuk yapıyorsunuz yapın bakalım. Bence Kumsal yapacak.
Ben birinci ayıcığı yaptım bile.
<laughs> Kumsal bu yapbozları sonra yapalım tamam mı aşkım? Şunları kenara koyalım. Şöyle. Aa araba. Bir tane mor renkli araba çıktı.
Ben ikinciyi yaptım bile.
İki tane lollipop çıktı arkadaşlar.
Ben iki tane ayıcığı bitirdim.
İki tane lollipop.
Ay. Ay.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.